Sevgili seyirciler, Yaşasın Sanat devam ediyor ve hem genç hem değerli iki oyuncuyla birlikteyiz. Petek Kırboğa ve Muharrem Uğurlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz da tiyatro konuşacağız. Hem şu anda Asmalı sahnede olan oyunu konuşacağız, Manastır'ı. Hem aslında Manastır'ı konuşmadan önce, oyunu konuşmadan önce Asmalı sahneyi konuşalım diyorum. Önce bilmeyenlere tanıtalım orayı. Buraları da çok uzak değil Asmalı Sahne.
Çok yakınız.
Evet. Siz şimdi kim ben?
O zaman Asmalı Sahne'yi Petek tabii ki anlatsın biraz.
<laughs> Siz iki ortaksınız, kurucu ortaksınız bir kere.
Evet, evet. İki,
İki oyuncusunuz. Siz aynı zamanda yönetmensiniz.
Evet. Okuldan arkadaşız.
Okuldan arkadaşsınız. Ne güzel.
evet.
Nasıl kurdunuz Asmalı Sahne'yi?
Delilik işte.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Aslında tabii ki bizim gibi birçok alternatif sahne var İstanbul'da. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Bizim bu sahneyi kurarkenki çabamız yeni metinlerle, seyirciye çağdaş oyunlarla onların kendi dertlerini görecekleri oyunlar anlatmaktı. Burada tabii ki biraz da oyuncu olarak performanslarımızı daha özgür bir alanda kılmak da vardı. Çünkü sonuç olarak bir kurumun altına girdiğiniz zaman oradaki repertuara göre çalışmak zorundasınız. O zaman çok özgür olamayabilirsiniz. Çok özgür hikayeler anlatamayabilirsiniz.
Veya her zaman istediğiniz hikayeleri anlatamazsınız.
Anlatamayabilirsiniz.
Evet.
Ki genelde anlatamıyoruz.
<laughs>
Evet. Burada biz istedik ki Türkiye'de ilk defa seyirciyle buluşan metinlere ulaşalım. Bu da bir çaba istiyor. Gerçekten oturup araştırıyoruz. Yabancı ülkelerde neler var? İşte İngiltere'de, Amerika'da, işte Bulgaristan'da son yaptığımız oyun gibi.
Hı hı.
Ve onların arasından bizim sahnemize uygun olabilecek, bunu fiziki koşullar olarak da söylüyorum. Çünkü biz aslında Beyoğlu'nun bir odasında tiyatro yapıyoruz. Oyunlarımızı seçiyoruz.
Peki nasıl, ikiniz mi seçiyorsunuz yoksa hı hı.
Birlikte seçiyoruz.
Kararını birlikte veriyoruz. Bizim bu yaz dönemi boyunca mesela oyun okuma, oyun bakma, seçme, hangisini yapabiliriz diye konuşma dönemimiz.
Hı hı. Seçme. Hı hı.
Ve ikimizin de ortak kararı olarak hangimiz teklifi getirdiyse o kendi savıyla geliyor ve diyor ki bunu oynamalıyız çünkü bundan bundan diye.
Çünkü kavga ediyor musunuz?
Karşılıklı en çok biz tartışıyoruz.
Ediyoruz.
Öyle mi?
Yani ortak olarak hiçbir fikrimiz uymasa bile aslında müthiş bir uyum var. Ben öyle diyorum hep. Benim görmediklerimi görüyor.
Hı.
muhtemelen ve
O da benim görmediklerimi görüyor.
Hı.
Aslında birlikte çalışmanın gerçekten çok büyük faydası var. Burada tabii ki bunun içine diğer ekipler de dahil. Yani dramaturgumuz var, oyuncular var, teknik ekip var. Biz aslında herkesin fikrini söyleyebildiği bir ortamda sanat üretiyoruz. Bu da çok değerli. Çünkü herkesin fikri de çok değerli. Herkes kendi geldiği yerden bir bakış açısıyla fikir sunuyor. Ve dediğim gibi yani ben de Muharrem'in görmediği bir şeyi görüyorum ya da benim hiç göremediğim bir şeyi o görüyor.
Hı.
Bu da çok keyifli çalışmalar ortaya çıkartıyor.
Şimdi bu arada hatırlatalım, unutmadan mutlaka söyleyelim. Asmalı Sahne bundan yaklaşık bir ay önce çok önemli bir ödül aldı, değil mi?
evet,
Sahne olarak. Sadri Alışık özel ödülü aldınız.
özel ödül aldı. Yani bir sponsorun adı altındaki ismini hani vermeyelim.
2019 özel ödülü.
Bir özel ödül aldı. Aslında Sadri Alışık jürisi bize şunu söyledi. Siz 5 yıldır mücadele ediyorsunuz. Beyoğlu gibi bir yerde, her şeyin neredeyse bitmeye başladığı bir yerde. Biz de sizin farkındayız dedi. Biz ödül tabii ki beklemiyorduk o kadar fazla.
Biz de sizin farkındayız, <laughs> farkınızdayız
Çok
Ne güzel ki bir
diyelim.
teşekkür ederiz.
farkımızda oldunuz siz de. Bizi teşvik etti. İşte ödül aslında verilmek istediği amaca ulaştı. Ödül teşvik etmek içindir.
Hı hı. Evet, çok doğru.
Ciddi anlamda şimdi yazın daha fazla sorumluluğumuz olduğunu düşünüyoruz.
Evet, peki alternatif sahne dediniz. Nedir? Sadece tiyatro yapılmıyor mu anlamına geliyor yoksa neden alternatif diyorsunuz?
Aslında alternatif dememizin sebebi sadece tiyatro yapılmaması değil. Evet, sadece tiyatro yapılmıyor ama aslında buradaki amacımız normal alışılageldiğimiz işte metinlerin dışında farklı bir sunumla seyirciye ulaşmak. Şimdi bir odanın içindeyiz ama bu oda her geldiğinizde aynı konumda bulacaksınız anlamına gelmiyor. Belki bir geldiğinizde işte arka taraftan geçeceksiniz. Belki bir geldiğinizde siz seyirci olarak etrafa yayılmış olacaksınız. Black box sahne dediğimiz aslında dünyadaki terimi de bu.
Hı hı.
Aslında zaten büyük metropollerde bu sahneler çok yaygın dünyada. Çok şükür ki artık İstanbul'da daha çok görüyoruz. Hatta İzmir'de de var benim gözlemlediğim kadarıyla. Eskişehir'de bir tane var bildiğim kadarıyla. Umarım Türkiye'de de bu sahneler çok artar. Bütün illerde artar. Yaptığımız işin yapısı itibariyle aslında alternatif. Yani nasıl diyeyim, kurum tiyatroları...
Sonuçta tiyatro yapıyorsunuz ama farklı bir şekilde sunuyorsunuz.
Evet. Hizmet ettiğimiz amaç tiyatro ve sanat etkinlikleri.
Evet.
Sadece tiyatroda değil, işte mesela bir kitap kulübümüz var.
Hı hı.
Okuduğumuz kitapları yazarlarıyla birlikte tartışıyoruz o kulüpte.
Evet.
Ya da bir enstrüman dinletisi yapabiliyoruz. Alternatif tiyatro mekanı aslında o.
Hı hı.
O klasik kırmızı koltukları göremiyorsunuz.
Hı hı.
Seyirciden işte yaklaşık 1 metre yükseklikte bir yükselti üstünde oyun oynanmıyor. Bir de çok özgürüz.
Kendi adımıza, yani özgür olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Alternatif tiyatro mekanları daha fazla olmalı. Neden? Çünkü devlet tiyatrosu ve şehir tiyatrosu mezun olan bu kadar oyuncuya yer sağlayamıyor artık.
Evet.
Biz sağlamaya çalışıyoruz.
Tiyatroya çok ilgi var bir de yani aslında bir taraftan, değil mi?
Çok güzel bir dönemdeyiz, haklısınız.
Evet.
Çok ilgi var. Bunun sebebi
Sahne az.
yok, aslında yok, çok fazla sahne ve çok fazla
Değil mi?
Televizyondan bıktılar gibi
oyun var. Biraz
Ha evet, olabilir.
geliyor bana. Dizilerden, saçma programlardan.
Hayır, hep böyle şey halindeler ya, şehir içinde turne halinde oyunlar, o sahnede o sahnede İstanbul'un Kadıköy oradan oradan.
Kadıköy'e gidiyorlar, oradan Beyoğlu'na geliyorlar.
evet, çünkü İstanbul tabii büyük bir metropol olduğu için insanlar aslında kendine yakın olan bir yerde oyun
Beyoğlu'ndan Bakırköy'e gidiyorlar.
Hı hı.
seyretmeyi tercih ediyor. Bu da çok normal.
Hı hı.
İşte işten çıkıyor, yorgun oluyor, çok uzak bir yol kat etmek istemiyor.
Hı hı. Ama yani bir oyunun dekorlu, hani büyük küçük dekorlu bir oyunun oradan oraya gitmesi de kolay bir şey değil.
Kolay değil.
Eskiden yani sizin gibi hani yerleşik tiyatroların sayısı azalıyor tabii bir taraftan.
Çok haklısınız. İşte bu anlamda aslında biz alternatif sahne derken biraz da dekorda da alternatifiz.
Hı hı.
Yani geldiğiniz zaman bizim sahneye hiçbir zaman birebir klasik bir dekor görmeyeceksiniz. Her zaman düşünülmüş, zekice ve o oyuna hizmet eden bir dekor. Belki bu sadece bir atıyorum yani herhangi bir ağaç da olabilir, bir
Bir sandalye.
Hı hı.
sandalye de olabilir.
Hı hı.
Aslında biraz boş alanda oyunlar üretmek, bu anlamda da gezmek daha da kolay oluyor.
Evet, peki şimdi Manastır'ı konuşalım, oyunu şu sıra oynanan oyunu, sahnelenen oyunu Asmalı Sahnede bir kısa bir tanıtımımız var. Fragman var oyundan. Fragman denmez ya işte, ne derler?
Bir kısa kesit.
Kısa kesit. <laughs> Kısa kesit seyredeceğiz şimdi.
Siz beni Çehov'un çaresiz derinliğinden çekip çıkardınız.
Ben yapmadım bunu. Ordu disiplini yaptı.
Ama buraya disiplini getiren sizsiniz.
Evet, disiplin bizi yaratır, biz de disiplini yaratırız.
Çehov bile böyle bir şey söyleyemezdi. Yakınınıza gelmek için izin istiyorum.
Neden?
Sizi daha iyi duyabilmek için. Siz hiç Çehov'un kahramanları gibi değilsiniz.
Kahraman da değilim zaten, askerim ben.
Ne kadar alçak gönüllüsünüz. Yüzünüzü aya doğru çevirir misiniz?
Neden?
Sizi daha iyi duyabilmem için. Bakın. Şimdi gözlerinizde ay ışığını görebiliyorum. Bu geceyi asla ama asla unutmayacağım.
Dün gece de fena değildi.
Ama bu gece eşsiz.
Öyledir zaten, bütün geceler eşsizdir. Hiçbir gece hiçbir geceye benzemez ki.
Hayatta hiçbir şey tahmin edilemez.
Tabii hava durumu da öyle. Mesela bugün hava kötü diyorlardı ama gayet iyi.
Evet. Şimdi bir kere Manastır bir Bulgar yazarın oyunu. Onu Hristo Boychev.
Hı hı. Hristo Boçev.
Bunu birlikte seçtiniz anladığım kadarıyla. Çok müthiş bir oyuncu kadrosu var. Bir kere siz yönetmenisiniz bir taraftan, Muharrem Uğurlu aynı zamanda da oynuyor.
Hı hı. Evet.
Siz oynamıyorsunuz.
Bu oyunda ben oynamıyorum.
Yönetmiyorsunuz. <laughs> Hiçbir şey. Şu asmalı sahneyi yönetiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, bu sezon öyle oldu. Yoksa daha önce oynamıştım.
Yoksa oynuyor tabii.
Sezona da oyunumuz olacak. Bu metinle ilgili Muharrem'in hakkını yiyemem. Muharrem'in getirdiği bir teksti bu.
Hı hı.
Ama ben de okur okumaz zaten o kadar çok beğendim ki tabii ki mutlaka yapalım.
Evet, çok tanımadığımız bir yazar, bir ülke aslında Bulgar edebiyatını az biliyoruz sonuçta.
Evet.
Ne anlatıyor?
Manastır, şu anda yazarı da zaten sağ.
İlginç bir hikayesi var.
Bosna Savaşı zamanında Manastır'dan bozma bir akıl hastanesinde unutulan 6 akıl hastasının hikayesini anlatıyor. Bu hastaneye bir doktor, yani benim oynadığım karakter tayin ediliyor. Doktorun tayin edilmesiyle beraber Birleşmiş Milletler biliyorsunuz o dönem savaşta halka yukarıdan koliler atarak yardım ederdi. Ve bu kolilerden biri bu manastırın, yani akıl hastanesinin bahçesine düşüyor. Kolinin içinden de askeri kıyafetler çıkıyor. İşte o anda eski bir hasta olan albayımız, ki kendisi Aydoğan Temel canlandırıyor ki onun sesinden herkes çok iyi tanır. Onun bu askeri kıyafetlerle karşılaşmasıyla birlikte bir umuda yolculuk var. Hastaların değişimleriyle alakalı. Yani çok sonuyla ilgili bir şey ve devamıyla ilgili bir şey söyleyemem ama seyircinin finalde hissettiği duygu mutlulukla karışık bir hüzün, bir değişik duygu durumuna giriyor.
Tabii, tabii ki.
Başrolde Aydoğan Temel var, Arzu Yanardağ var, İlayda Fidanlık, Sevcan Başaydın, Emel Karaköse, Osman Ataseven ve ben oynuyoruz oyunda. Bu sene bitti. Son oyunumuzu bu hafta oynayacağız. O da kapalı, yani bitti.
Kapalı gişe.
Biletler kapalı
Kapalı gişe.
Evet, ne mutlu.
gişedi, biraz şey yapmayayım dedim ama gelecek yıl yine devam etme kararı aldık.
Evet, ne mutlu size, ne güzel. Hı hı.
Hepsi birbirinden yetenekli.
Turneye çıkmıyorsunuz o zaman.
Çıktık festivalle, İzmir'de festivalde yer almıştık.
Çıktınız mı?
Uluslararası Tiyatro Festivali'nde ilk oyunlardan birini orada oynamıştık.
Hı. Hı hı.
Seyircinin çok beğeneceği ve içinde hangimiz akıllı hangimiz deli sorularına ve akıllı da olsan deli de olsan umudun yoksa hiçbir şeysine giden bir hikayeyi anlatıyoruz, canlandırıyoruz.
Hı hı.
Mümkünse eğer zamanı olan herkesi Şişhane'de Asmalı sahneye bekliyoruz.
Ne güzel, çok güzel.
Tabii ki.
Peki şimdi Bu müthiş kadroyu da bir araya getirmişsiniz. Sahiden çok değerli oyuncular var. Hem merak ederim, bir sorayım. Hem yönetmek hem oyun, tiyatroda çok olan bir şey tabii.
Hı hı.
Yönetmenin aynı zamanda oyuncu olması. Nasıl idare <laughs> ediyorsunuz? Ben hep sormak istedim, şimdiye kadar hiç sormadım galiba.
Dışarıdan seyirci tarafından bakıyorum. Seyirci eğer mutluysa demek ki olmuştur. Ben başta oyunda yoktum zaten. Başka bir oyuncu arkadaşımız vardı ama dizi seti nedeniyle karakter bana kaldı diyeyim. Ben bu oyunu yönetmen gözüyle kucağımda rolü buldum bir anda.
<laughs> Kucağımda buldum.
Yönetmen gözüyle zaten yazın bütün mizansenlerini ve rejisini bitirmiştim. Ve sadece girip rejileri verecektim. O yüzden oyuncu olarak geçtiğimde bana tek görev karakter, oyuncu olarak kendimi tamamlamamdı. Eğer ikisine de hazırlıklı olmasaydım çok zorlanırdım. Ama oyuncu arkadaşlarımız, işte başta Aydoğan abi çok yardımcı oldular. Dış göz yönetmen yardımcımız ve dramaturgumuz da yine çok yardımcı oldu. Benim için çok kolay atlatılan bir bölümdü ama zordur.
Hmm,
Hem oynayacaksınız hem yöneteceksiniz.
evet.
Bir zor bir hikayedir.
Yani sinemada da olan bir şey ama genelde yani tiyatroda daha sık görülüyor.
Evet.
Peki şimdi bu hafta kapanıyor, bitiyor oyun. Ama Asmalı Sahne tabii ki devam ediyor faaliyetlerine. Yeni oyun için yazın mı tartışacaksınız anladığım kadarıyla, yoksa karar verildi mi <laughs> yazın
Yazın kavga edeceğiz. Evet.
Yazın kavga edeceğiz.
mı?
Evet, aklımızda bir takım metinler var şimdiden öngördüğümüz. Ama hayır, tam tersi aslında ben onu da eklemeyi unuttum biraz önce.
Sadece yabancı metin mi? Hı hı,
Bizim için yerli metin çok çok kıymetli. Yerli yazarlara hatta bizim yani sosyal medyamızda sabit bir post var. Orada da diyor ki yerli yazarlar bize oyunlarınızı gönderin, okuyalım. Eğer birlikte yol alabilirsek bakalım diye.
hı hı.
Daha önce yerli bir metin yaptık.
Çok güzel.
Hem Alper Kul'un yazdığı Out'u yaptık.
Hı hı.
Hem de Polat Niloğlu'nun yaptığı Köpek oyununa yer verdik. Yerli metin her zaman bizim için çok çok kıymetli. Çünkü bizim içimizden birilerini sahnede görmeye çok ihtiyacımız var.
Çok doğru. Evet, çok güzel. Peki biz programımızın sonuna geldik. <laughs> Biraz önce dediğim gibi. Var mı bir mesajınız?
Ben bir merhaba diyeyim, bir teşekkür edeyim.
Tamam.
Ben aynı zamanda dışarıda da eğitim veriyorum.
<laughs> Evet.
Ataşehir Belediyesi bünyesinde tiyatro hocası olarak orada ev hanımlarından 7 yaşında çocuklara kadar eğitim veriyorum. En son tiyatro eğitimi veriyoruz.
Tiyatro eğitimi. Hı hı.
En son ekibim Ay Işığında Şamata'yı oynadı. Geçen hafta sergiledi. Sağ olsunlar, hepsi gönlü güzel arkadaşlar. Onları çok sevdiğimi bir kere de buradan ekranlardan söylemek istiyorum.
Dayı ne güzel. Çok çok güzel. Böyle amatör tiyatro yapanlar da değil mi?
İyi ki varlar.
Öyle
Onların mutluluğu daha iyi. Biz artık işin meslek tarafında olduğumuz için onlar sahneye çıktıktan sonraki o gözlerindeki o mutluluğu gördüğünüzde doğru yerde doğru mesleği yaptığınızı düşünüyorsunuz.
evet. Evet, çok güzel. Size çok teşekkür ediyorum. Manastır oyununa da gelecek sezonda Rastlayacağız anlaşılan,
Tabii ki.
Tabii ki her perşembe, günümüz perşembe belli zaten.
oynayacaksınız. Evet. Ama o
Önümüzdeki sezonda Cuma'ya çekiyoruz.
Ha, Cuma'ya mı yapıyoruz?
ha, öyle mi? Cuma
Tamam,
Evet.
mı olacak?
pardon.
<laughs> Tamam.
Onun kavgasını yapmıştık, hatırlasana.
<laughs> Evet, doğru.
Evet, Petek Kıroğlu ve nereden çıktı?
Cuma'ya geçiyor. Kırboğa.
Kırboğa, Muharrem Uğurlu. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz tabii ki.
Biz teşekkür ederiz.
Asmalı sahneye de güzel yolu devam etsin diliyorum. Güzel oyunlar, programlar.
Sosyal medyadan da takip edebilirler hem bizi hem sahneyi.
Evet.
Orada programlarımız yayınlanıyor.
Peki, evet, çok güzel. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Programımızın tekrarı gece 12'de ve sabah 6'da. Yarın tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.